Evet.
Evet, değerli gezginler, herkesin mutlaka gitmesi gereken yerlerden bir ilimiz Mardin. Ama Mardin'in yeni Mardin değil. Yeni Mardin artık beton bloklarla dolu. Her ilimizdeki o sıkıntıyı, problemi yaşadığımız o sorunlar inşallah yeni Mardin'de olmaz. Samsun'da biz yaşıyoruz. Dileriz olmaz. Ama biz eski yerlerimizi ne kadar korursak, ne kadar muhafaza edebilirsek, ne kadar bizden sonraki nesillere sağlıklı bir şekilde taşıyabilirsek o kadar iyi. Bugün eski Mardin'deyiz. Mardin'in alt caddesinden geçerken bir kilise gördük. Kilise derken arkasından taş evler tabelasını gördük. Açısından kesinlikle öyle büyük, konforlu zannettiğiniz, sizin hayalinizde canlandırdığınız o büyük otellerde gözünüz olmasın. Özellikle de Mardin'de, özellikle de Urfa gibi yerlerde bu taş evler buranın o denli sıcak olmasına rağmen o kadar rahat, o kadar huzurlu, o kadar içinize sindirecek manzaralar var ki bunu biraz önce zaten videoda çektiğim Mardin'in değişik videolarını da çekiyoruz, paylaşacağız. Orada da izleyeceksiniz. Ve biz eski Mardin'de bir abimizin yanındayız şu anda. Buranın sakinlerinden. Şimdi ondan bir takım bilgiler alacağız. Taş evleri de işletiyor. İnanın rakam ben öğrendim ücret olarak da. O sandığınız gibi diğer otellerdeki fiyatlar gibi değil, içerisinin konforu da muhteşem. Evet, önce bir selam verdik. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz Mardin'imize.
Hoş bulduk.
Evet, Mardin'imiz geçmiş daha 5000 yıllık bir geçmişi var. Şimdi bulunduğumuz taş evin geçmişi 500 yıla yakın bir geçmişi var.
5000 yıl.
Evet.
5000 yıl. Milattan önceye kadar gidiyoruz, düşünün.
Yani 5000 yıla bir yakını bir tarihi var. Eski Mardin'de bizim üst cadde ile alt cadde arasında kalan evlere eski Mardin, tarihi Mardin konumu bulunmaktadır.
Evet.
Gezilecek yerler çevrede Mardin ilimizde Kasımiye Medresesi, Deir-i Zafaran Manastırı, Deir-i Zafaran Manastırı milattan önce 2000 yıllık bir geçmişi var. Milattan önce de 2000-4000 yıllık bir güneşe tapanların bir bölümü var.
Evet.
Tavanda 1,5-2 ton ağırlığındaki taşlarla arada bir harç yapıştırıcı olmadan durmaktadır.
Duruyor. Evet.
Sıkıştırma yöntemi yöntemiyle. Kasımiye Medresesi Mardin'in tarihi ve dünyanın ilk üniversitelerden biri sayılabilecek birisi.
Evet. Bugünkü üniversite.
Astrolojiden tıp, felsefe ve dini eğitim verilirdi.
Çok da eski bir medrese. Mardin Yukarı Cadde'deki Zinciriye Medresesi ile ikisi kardeşli yapanlar. Birisi Sultan yolun üstünde kalenin dibinde.
Zinciriye yolun üstünde mi? Evet.
Yapanlar kardeşti. Birisi Sultan İsa, birisi Kasım Paşa dediğimiz.
Öyle mi?
Ulu Cami yaklaşık 1000 yıla yakın bir geçmişi var, bir tarihi var. Ve bunun gibi kiliseler, camiler hepsi 1,5-2 kilometre birinci cadde dediğimiz alan içinde gezilebilecek yürüme mesafesinde uzaklıkta.
Evet. Yani Mardin aslında manevi yönde farklı dinleri de aynı yerde buluşturmuş bir yer.
Onu da arz edeyim ben. Şimdi Mardin'de diller ve dinlerin mozaik olarak kullanıldığı ve yaşayan bir
Evet. Diller ve dinler. Evet.
dil olarak Arapça, Kürtçe, Türkçe, Süryanice kullanılmaktadır.
Evet.
Süryanice, Süryanilerin kendi aralarında kullandığı bir dil. Öbür diller yaygın olarak kullanılıyor. Din olarak Müslüman, Hristiyan, Ezidi, Süryani, Ermeni, yani Ortodoks, Katolik olan bir bölümde var.
Evet.
Yani dünyanın en eski yerlerinden Kudüs'te bile bu kadar zenginlik bulunmamaktadır.
Evet. Evet. Yani burası Mezopotamya bölgesinin bu bölgeleri biraz önce abimizin dediği gibi diller ve dinler noktasında çok dikkat edilecek, araştırılacak ve de bizzat yerinde gezilip görülmesi ve anlaşılması gereken yerlerden birisi.
Kesinlikle masal şehri diyoruz artık biz Mardin. Dünyanın her tarafından biz turist alıyoruz. Turistler yani inanın ki çok uzak, binlerce kilometre öteden, Amerika'dan, Kanada'dan, Kore'den, inanın ki öyle bir geliyorlar ki ve çok da memnun kalıp gidiyorlar.
Dün gördük, dün gördük.
Evet.
Akın akın geliyorlar.
Kesinlikle.
Yani aracımızı park edemedik. Tekrar konakladığımız yere döndük. Viranşehir'e döndük. Dedik ki biz Mardin'e bir daha geleceğiz.
Evet.
Bitiremezsek yine gezeceğiz burayı.
Yani buraya gezinin tamamını, yani Mardin'i tamamlamak için 2 ya da 3 gün yeterli olmaktadır.
Bakacağız. Evet. Ayşegül Hanım o kadar kolay değil. Biraz Mardin coğrafi olarak eski Mardin meyilli bir yere. Yani bir tepenin yamacına kurulu olduğu için aracımızı bırakacağız.
Evet, kalenin.
Aracımızı bıraktıktan sonra biraz evet yorulacağız yani. İlber Ortaylı Hoca ne diyor? Gezeceksen, göreceksen, akşam yorulduğunu da hissedeceksin. Her şeyin bir bedeli var.
Kesinlikle.
Ben abimize çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi gezmeler, iyi yolculuklar dilerim size.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sizler de mutlaka ve mutlaka eğer bu bölgede Mardin, Urfa, Diyarbakır bu bölgeyi eğer Türkiye'de gezmeyip de ben Ege'yi gezdim, ben Akdeniz'i gezdim diyorsanız onu bir kenara atın. Hiçbir yeri görmemişsiniz demektir. Evleriniz yukarısı herhalde değil mi?
Şu anda otellerde 5 yıldızdan daha iyi, daha konforlu.
Harika. Gerçekten güzel. Mardin'in tarihi dokusu hiç bozulmadan kullanılan misafirlerin kalabileceği değerli gezginler.
Dışarısı ısınmaya başladı.
Değerli gezginler, şu anda Mardin'de dışarısı yanıyor. Samsun biliyorum nemden terliyorsunuz ama burada şu anda klima yok şu anda burada.
Var da hiç gerek yok.
Açık klima var. İnanın hiç gerek yok. Şu anda burası doğal klima. Banyo, tuvalet, her şey. Tabii bunun ederi nedir diye soracağız tabii ki.
Ederi de ödüllerine göre uygun.
Evet, hem de burası <laughs> evet, manzarası da muhteşem. Bir avlusu var. İsterseniz dut mevsiminde gelirseniz dut da yiyebilirsiniz. Ayşegül Hanım muhteşem ya. Yani bu görüntüleri artık siz izleyip siz karar verin. Ben şu anda hissediyorum o rahatlığı, o huzuru ve banyo, tuvalet her türlü ihtiyaç giderilebiliyor. Ve de şeye yakın,
5 dakika yürüme mesafesi.
ana yola yakın yukarıya.
5 dakika yerlere.
5 dakika. Yani eski Mardin'deki ana caddeye de 5 dakika yakında. 3 sokak üst tarafta. Yolunuz Mardin'e düştüğü zaman öyle 10 katlı, 15 katlı binaları asla aramayın. Taş evlerde o serinliği, o rahatlığı, huzuru bulabilirsiniz.